Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere fırın kullanmadan yapımının basitliğiyle dikkat çeken, lezzeti ile de iştahınızı kabartacak nefis bir tava böreği tarifiyle geldim. İster kahvaltılarınızda, ister çay saatlerinizde kolaylıkla yapabileceğiniz bu böreği yiyen herkes çok beğenecek. Dilerseniz şimdi yapımına başlayalım. İç harcı için önceden hazırlamış olduğum iki yüz gram beyaz peynir, bir tutam maydanoz, yüz gram kadar da rendelenmiş kaşar peynirini karıştırıp hazırladım. Böreğin sosu için bir su bardağı süt, bir su bardağı yoğurt, bir yumurta, bir çay bardağın yarısından fazla olacak şekilde sıvı yağ ve yarım çay kaşığı tuz kullandım. dört adet yufka da börek için kullandım. Öncelikle sosu için uygun bir kaba tuzu, bir su bardağı sütü, bir su bardağı yoğurdu, bir adet yumurtayı ve sıvı yağ alalım. Çırpma teli yardımıyla karıştıralım. Börek için sosum hazır. Şimdi kenara ayırıp tavamıza yaklaşık bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıp her tarafa gelecek şekilde yağ sürelim. Sağlam bir yufkayı tavaya alıyorum ve arta kalan kısımları üstüne kapatacağım için kesmiyorum. iki adet yufkayı parçalara bölerek sosun içerisine alıp ıslanmasını sağlıyorum. Islatmış olduğum yufka parçalarını tavama diziyorum. Bu aşamada düzgün yerleştirmeye çalışmayın. Hem görüntüsü kat kat hem de su böreği tadına ulaşmış olacağız. iki adet yufkayı bu şekilde ıslatıp tavamıza yerleştirelim. Yufkalarımızı dizdikten sonra üzerine peynirli iç harcımızı güzelce dağıtarak yerleştirelim.
Kalan yufkamızı da tekrar parçalayıp sosumuzun içine atalım. Güzelce ıslattıktan sonra peynirli harcımızın üzerini kapatalım. En altta kalan yufkanın kenarlardan kalan kısmını da üzerine kapatıyorum. Kalan sosu da üzerine fırça yardımıyla güzelce gezdiriyorum. Böreğimizi ocağa alıp pişirmeye başlıyorum. Ocağı kısık ateşte açalım. Ağır ağır pişmesi gerekiyor, yoksa içi çiğ kalır. Ara ara pişmesini kontrol edelim. Piştiği zaman üzerine bir tepsi kapatalım ve ters çevirelim. Tavamızı tekrar yağlayalım. Her tarafa gelecek şekilde yayalım. Böreği tavaya alalım ve tekrar pişirmeye bırakalım. Böreğimizi yine kısık ateşte yavaş yavaş pişirelim. Böreğimiz pişti. Şimdi servis edeceğimiz tabağa alabiliriz. Ben çayımı bir yandan demlerken böreğim de hazır oldu. Sizler de böreği çok kısa bir süre içerisinde hazırlayabilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz deneyip yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın.